Herkese selamlar dostlar ve arkadaşlar. Bugün dünya gündemi yerine açık hava tımarhanesinin gündemini biraz ele alalım ki bu sıcakların da etkisiyle iyice zıvanadan çıkalım. Size önce geçmişte Roma İmparatorluğu'nun sonrasında da kendisine onun devamı sayan Amerika Birleşik Devletleri'nin bir ülkeyi büyük işgal öncesi iyice güçsüz bırakmak adına neler yaptığını sıralamak istiyorum. Önce eğitim sabote edilir, ardından hukuk sistemi çökertilir, bunların ardından tarım, sonrasında ise üretim bitirilir. Bu kısımlar tamamlandıktan sonra da devleti oluşturan ülkenin asli unsurları birbirinden ayrıştırılır. Siz farklısınız, sizin kültürleriniz ayrı dayatması pompalanır. Tüm bunlar tamamlandığında o ülkenin halkı sefil bir durumda bankalara borçlu perişan bir hale düşer. Bunlara sebep olanlarsa güç sarhoşluğu içerisinde halktan uzak zevk ve sefa içinde yaşarlar. Tabii bu söylediklerim muz cumhuriyetlerinde ve olsa olsa en fazla Patagonya'da gerçekleşebilir. Ne de olsa Almanya bizi kıskanıyor dostlar. Videomuza başlamadan önce sizlerden birkaç saniyenizi ayırarak videoyu beğenmenizi ve abone olmanızı rica ediyorum. Yapan herkese de şimdiden samimi teşekkürler. Önce sosyal medyada kendisine çok fazla yer bulan Türk turizminin batış, daha doğru tabirle sıçış hikayesini elimize alalım. İlla ki siz de bomboş mekanların ve ağlayan çakma turizmcilerin videolarına denk gelmişsinizdir. Çakma tabirini özellikle kullandım. Birkaç nesildir turizmci olup vurgun yapmaya çalışmadan bu işi yapanlar eskiyi arasalar da halen düzenli bir şekilde iş yapmaya devam ediyorlar ve kazanıyorlar. Turizmde bugünlerin gelişi zaten birkaç yıl öncesinden o kadar belliydi ki şimdi herkes sanki bir anda olmuş gibi oturmuş ağlıyorlar. Bu arada en çok ağlayanı silkelesek herhalde üzerinden 2-3 fahiş fiyatlı sezondan kazandıkları milyonlar dökülür. Bu ağlamalar batma ağlamaları değil arkadaşlar, dostlar. Bu ağlamalar bu sene vurgun yapamamanın gözyaşları. Buna emin olun. Ben de bu halkın bir parçasıyım. Samimi söyleyeyim, o videoları ben de sizler gibi içimin yağları eriye eriye izliyorum çünkü hak ettiler. Ha bu arada belirtmek istiyorum, kendi arkadaş çevremde Yunan adalarını övenleri senelerce dışlamış, hatta alay etmiş birisiyim ama artık bunu yapamam.
Bilakis bizim komşu Yunanlılar Türk esnafına seve seve bu işi öğretecek, o fiyatları yeniden normal seviyelere çektirecekler. Bu iş nasıl bu hale geldi? Ekonomik ve sosyolojik sebeplerine birlikte bakalım. Arkadaşlar, öncelikle bu halk zaten senelerdir tatile ancak ve ancak kredi kartlarıyla gidebiliyordu. O da 12 taksitle. Senede 1-2 hafta 12 taksitle tatile çıkıp bir yıl boyunca onun parasını ödüyordu. Haksız mıyım? Muhteşem ekonomi uzmanlarımız ne yaptılar? Enflasyonu düşürmek için değil, düşük gösterebilmek için kredi kartlarına taksitleri kaldırdılar veya çok büyük oranda sınırladılar. Hesapta iş yaptılar, akılları sıra bu sayede tüketimi azaltacaklarını filan kurguladılar ama bu işin ilk patladığı yerlerden birisi turizm oldu. Bakın burada halkın genelinden bahsetmiyorum. Büyük çoğunluk zaten evinden çıkıp diğer semte bile gitmeye zorlanıyor. Ülke ekonomisi o kadar dehşet durumda. Peki kredi kartlarıyla kim gidebiliyordu tatile? Tabii ki karı koca çalışan kesim, dediğim gibi 12 ay boyunca taksit ödeyerek gidebiliyorlardı. O da patladı gitti. Peki bu Yunan adalarına kim gidiyor? Bahsettiğim kesimin bir tık üstünde biraz daha iyi kazanan nispeten varlıklı kesim gidiyor. Tabii ki onlar paralarının kıymetini en iyi bilen kesim. Adamlar iyi hizmet, Türkiye'dekinin iki katı dolu tabaklara ve alkole üçte bir fiyatları gördükten sonra tabii ki Yunan adalarına giderler. Daha bu sabah İzmir'den bir arkadaşımla konuştum. Sosyal medyada sizin de rastladığınız türden bir maliyet hesabı çıkarttı. Adama hak vermek zorunda kaldım. Ayrıca plaj parası yok, şezlong parası yok, servis personelleri çok nazik diye de vurgulayarak belirtti. Sosyal medyaya düşen o ocak çökerten adisyonları gören Türklerin de zaten gideceği varsa bile gitmiyor artık. Ve bu ABD tipi ayrıştırma öyle başarılı oldu ki toplum birbirinden nefret ediyor. Sahilleri işgal eden çakma turizmcilerin batışını da keyifle seyrediyor o halk. Kendi düşen ağlamaz arkadaşlar. Daha bu sabah yine Antalya'dan bir videoya denk geldim. Turist bir kızcağız Konyaaltı sahilde bir büfeden canı istemiş nar suyu satın alıyor ve 1200 lira hesap kitliyorlar. Bakın lokanta değil, restoran değil, kafe değil, sokağa dikilen bir seyyar büfeden 1200 liraya nar suyu. Kızcağız tabii soluğu poliste alıyor ve sonrasında büfe kapatılıyor. Bütün suç çalışana yıkılıyor ve göstermelik olarak işten kovuluyor tabii yerseniz. Türkleri geçtim, artık yabancılar da Türkiye'yi fahiş fiyatlı ülkeler kategorisine aldı ve korkunç videolar paylaşıyorlar. Yine öyle bir İngiliz kızın videosuna denk geldim. Tek kişiye standart bir akşam yemeği için 400 sterlin hesap ödetmişler. Dostlar, 400 sterlin 17.200 TL yapıyor güncel kurla. Kızcağız bas bas bağırıyordu videoda. Bu benim Londra'da bir aylık mutfak masrafım.
Eğer bu videoyu İngiltere'den izleyen bir arkadaş da varsa İngiltere'de aylık mutfak giderleri hakkında biraz bilgi verirse sevinirim, sağlamasını almış oluruz. Sadece günübirlik Yunan adalarına giden Türk turistleri değil, uzun tatile gelen yabancıları da Yunanistan, Mısır ve Tunus'a kaybetmeye başladık. Fiyatlara baktım, gerçekten de Tunus, Mısır, Cezayir gibi yerler Türkiye'nin yarı fiyatına daha kaliteli hizmet sunuyorlar. Türk turizminin dinamosu olan Ruslar zaten kaybettiğimiz en büyük turist kalemi oldu. Hem akrabalarımdan hem dost ve arkadaşlarımdan biliyorum, Ruslar çok sevdikleri Türkiye'ye gelmek yerine artık Mısır'a gitmeyi tercih etmeye başladılar. Parası olan üst segment Rus turist de Vietnam ve Bali gibi rotaları tercih ediyor. Siz etmez misiniz? Bali'de 1000 dolara gerçek bir villayı bir aylığına kiralama imkanınız varken o paraya burada bir hafta standart bir tatil bile yapamıyorsunuz. Haydi hepsini geçtim. Şimdi bu videoyu izleyen gurbetçi dostlar hiç alınmasın, gücenmesin. Siz neden vatanınızda tatil yapmak varken Yunanistan'a gidiyorsunuz, paraları oraya bırakıyorsunuz? Elbette ailelerini ve dostlarını görmek için Türkiye'ye geliyorlar ama tatillerini Yunanistan'da geçirmeyi de tercih ediyorlar. Çünkü Türkiye aynı zamanda gurbetçilerin büyük kısmının oy tercihleriyle bu hale geldi. Onlar bile vatanlarına para kazandırmak yerine Yunan'a gitmeyi tercih ediyor. Çünkü mevzu bahis para olunca çok şey değişiyor işte. Gurbetçi dostlar, bana hemen atarlanmayın ama inanın bütün gurbetçi forumlarını takip ediyorum ve neler yazdıklarınızı da paylaştıklarınızı da görüyorum. Sayın çok kıymetli bilgili değerli Maliye Bakanımız geçenlerde muhteşem sözler söyledi. Muhtemelen izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Ben bir izledim, acayip içim rahatladı. Ne demişti Sayın Hazine ve Maliye Bakanımız değerli insan Mehmet Şimşek? Vatandaşımızı enflasyona ezdirmedik ve ezdirmeyeceğiz. Asgari ücret AK Parti hükümetlerinde dolar bazında ciddi oranda arttı. Haziran 2024 itibariyle asgari ücret tam 524 dolar. Bu sene reel olarak asgari ücret artmış olacak. Asgari ücret %49 arttı. İlk 6 ayda enflasyon %20'lerde olacak. %20. Tabii ki TÜİK'in şapkadan çıkarttığı ve kendilerinin bile inanmadığı enflasyona göre bile eziliyor. Reel enflasyon özellikle gıdada %150'yi geçti arkadaşım. Bunu en iyi market alışverişi yapıp çarşıya pazara çıkan ev geçindiren bilir elbette. Özellikle 6 milyon emekliye muazzam bir zam yaptılar. Tam 2500 lira. En düşük emekli maaşı da 12.500 TL oldu. Adamlar haklı. Emekli bu parayla aslanlar gibi geçinir, üstüne birikim bile yapar. Özellikle emeklilerin büyük kısmının şikayet etmeye hakkı yok. Kendi düşeni ağlamaz, iki gözü birden kör olur.
Ülkenin artık ne halde olduğu malum, çok açık ve net bir şekilde yönetilemiyor. Yokuş aşağıya doğru freni patlamış bir şekilde hızla gidiyoruz. Ekonomik daralmanın daha tam etkileri başlamadı. Kışa doğru ısınma giderleri de eklendiğinde durumun vahameti ortaya çıkacak. Ve hiç endişeniz olmasın, bu işin erken seçimden başka hiçbir çıkar yolu kalmayacak. Hükümetin özellikle kışa doğru oluşacak ekonomik yıkım sonrası erken seçimden kaçmak gibi bir şansı kalmayacak. Özellikle oy deposu olarak gördüğü emeklilere verilen 2500 liralık muazzam zam sonrası. Tabii burada ayrı bir isyanda 9000 gün prim ödeyenle 3500 gün prim ödeyenlerin aynı maaşı alması gibi bir durum da söz konusu. Ben de sizler gibi bu durumun ta içinde yaşayan birisiyim. Eğitim, hukuk, liyakat ve olması gereken her şey darmaduman vaziyette. Ama kimse umudunu yitirmesin dostlar. Ülkeler böyle günlerden geçtikten sonra bu acıları tekrar yaşamamak için öyle akıllanır, öyle önlemler alırlar ki canı yanmayan, kötü günleri görmeyen üst perdeye geçemez. Dünyada bunun birçok örneği mevcut. Türkiye gerçekten her şeyiyle çok zengin bir ülke. Bu ülkenin tek ihtiyacı olan gelir dağıtımındaki dengenin sağlanması. Bizim başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Buna inanın lütfen. Dostlar, her şeyin ötesinde diğer videolarımda da sürekli vurguladığım gibi içinde, hatta göbeğinde yaşadığımız kapitalist sistem ve serbest piyasa ekonomisi, yani liberal sistem artık dünya genelinde iflas etmiş durumda. ABD tıpkı Vietnam'da, tıpkı Afganistan'da, tıpkı Irak'ta ve tıpkı Ukrayna'da olduğu gibi çuvallamış durumda. Ve özellikle Trump'ın seçilmesiyle birlikte yaşamak, hayatta kalabilmek için kendi iç meselelerine dönmek zorunda kalacak. Bunun dışında bir alternatifi de yok. Çünkü ABD dünyanın en borçlu devleti ve Bretton Woods petrodolar sistemi 2005 yılının başlarına kalmadan tamamen çökecek dostlar. Merak etmeyin, güneş Asya'dan doğuyor. O yüzden lütfen umutlarınızı kaybetmeyin. Yüzdük yüzdük sonuna geldik. Elbette iyi günleri de göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.